Ama sen başla, ne söyleyeceğim Fatma abla?
Başladım, <laughs> başladım, başladım. Başı duman pare pare. Yol ver dağlar, yol ver bana.
Yol ver dağlar, yol ver bana.
Gönlüm gitmek ister yare.
Tek ister yare. Yol ver dağlar, yol ver bana.
Yol ver dağlar, yol ver bana. Karlı dağından esmedim.
Karlı dağından
Ben o yare hiç küsmedim. Daha ümidim kesmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Daha ümidim kesmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Buradan bütün iyiyiz aşkım, vlog çekiyoruz da.
Ee, ne yapıyorsunuz kızlar? Ne yapıyorsunuz?
Vlog çekiyoruz.
Bütün çeteler toplandı.
Merhabalar.
Bütün YouTube'cular toplandık, toplandık, toplandık.
Merhabalar bugün. Ee, yo ben YouTube'cu değilim. Ben çok iyi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sorduk niye yaşlandık, <laughs> yaşlandık, yaş.
Biz komşuyuz, komşuyuz. Dur.
Fatma ablamı öpüyorum buradan. Fatma ablam da Rabişim'e gelmiş.
Güzel sürpriz oldu.
Burada çok güzel sürprizler yaşadık.
Şimdi ben çok iyi bir mutfak şefi olduğum için Rabia'nın aşuresini tatmaya geldim.
Evet. Aşure yapıyoruz. Aşure ayındayız. Rabişim aşure yapıyor.
Ha, önce bir test edelim.
Ha?
Evet.
Bakalım.
Fatma ablamın kızı Yasemin Hanım.
Gayet beyaz. Bakalım.
Yasemin değil mi?
Kararmamış.
He he, Yasemin Hanım.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Aynen.
Gayet beyaz.
Hayır, aa, benim kuzum yapardı.
Kararmamış.
Ah ah bak.
Demek ki buğdayın darasını güzel almış.
Evet.
Güzel süzmüş.
Güzel yıkadım.
Güzel yıkamış.
Çamaşır suyuyla yıkadım.
Nişastası. Nişastası gitmiş.
<laughs>
Şahane olmuş. E benden artık on puan aldı.
Evet, evet.
Beni yanına alacağım bir şey.
Yemekteyiz programındayız.
Alacağım.
Ee, Yasemin'di değil mi?
Abi bu, bu sezon söz.
Fatma Hanım'ın kızı Yasemin.
Bu sezon söz.
Yasemin'di değil mi ismi?
Yok kız, ben,
Evet evet. Ama böyle
Ha,
ben işimi çok seviyorum.
güzel bir aşçıyı kaçıramam.
Yasemin Hanım'dan bak Rabişim
Kaçırdın.
Yani
Geçtim oldum pazarı.
on üstünden on puan aldı arkadaşlar.
ya ya böyle güzel bir aşçı aşçıyı kaçıramam.
Aynen, aynen.
Beni bilen bilir arkadaşlar.
Aynen.
Ee, mutfak sanatlarında e, övünmek gibi olmasın.
Evet. Baş, baş aşçıymış kendisi.
He, ustayızdır.
Aynen.
Rabbime sunduğu kadar ama
Sular kesik halimize bak.
Aynen.
aşuresini çok beğenmiş, şahane olmuş.
Evet bence de. Daha yemeden vallahi yemiş kadar.
Çok güzel. Yani benim diyen ustalar böyle güzel yapamaz.
Aynen aynen.
Tamam aşureni geleyim yapayım. <laughs> Nasıl olsa adım şeye çıkmış ya dolandırıcı. İki katı para alırım.
Ya, o, diye, o diyenlerdir kendileri.
Onlar kendine baksın.
İki katı para alacağım ha gelip. Yasin boşa
Tamam, tamam.
Yok yok.
yapmayacağım.
Bana bak. Sen şimdiye kadar bence dolandırıldın.
Yok yok. Esmedim.
Aynen öyle oldum. Dolandıran ben oldum ama dolandırıcı dediler.
He. Bence sen şimdiye kadar dolandırıldın.
Ben oldum da kara gözlüm ben
Söz bana gel aşure yap için para vereceğim sana.
Tamam.
oldum.
İlk defa bir para al.
Kara
Ver kız bir paralayayım
E,
gözlüm ben
da içim gam yemesin.
ha, emeğinin karşılığını al.
oldum.
İlk defa al.
Ben oldum da
Harbi diyorum
Tamam,
kara
bak.
bekliyorum.
gözlüm ben oldum. Ben oldum da kara gözlüm
Yani Havva ablanın sesi çok güzel yalnız.
Bahçede söyleriz şimdi.
ben oldum.
Söyleyin artık.
Kuzu bak bakayım nasıl olmuş.
İyi oldu. Ben baktım.
Vallahi şahane görünüyor.
Kapak olsun.
Harika kızlar. Ee, Allah'ım kabul etsin. Ölmüşlerinin hepsinin canına değsin.
Sen telefonun niye bulanık çekiyor?
Bu böyle çekiyor aşkım. Sildim falan ama aynı. Bu kadar. En gürü bu kadar.
He.
Öyle aldıktan sonra fark ettim ama iş işten geçti gari.
Tamam ben hemen bir... Abla benim borcamım nerede be? Hemen.
Sorak nerede diye.
Kızlar borcamımı gördünüz mü?
Ben görmedim aşkım.
Yatma yeşil çimene, uyur uyanamazsın.
Ben buldum.
Verme bizi ele.
Dilek'in sesi bak. Dilek. Soy ismi neydi YouTube'da? Unuttum ya yine.
Durak.
Durak Durak. Dilek Durak var ya arkadaşlar, işte ta kendisi burada. Dileğim için geldim valla. Önce Rabiş sonra Dileğim, yani sevdiklerim için gelmişim.
Şuna su doldurur musun ablacığım?
Ha, doldurayım bunu.
Ee, YouTube'larda e, şeylerde görürsünüz. E, birçok kez ismine şahitlik yapabilir olmuşsunuzdur şahit. E, Dilek Durak. Kendisi Almanya'dan geldi. Ondan sonra.
Eşiyle.
Heh.
Tek değil yani. Fatma abla diyor eşsiz gelmişim.
Aynen çocuğu. Yo şey çek, video çek.
Karanlık oda demiş aşkım. Kocasız geldi demiş.
Ah sen karalasıca, yanı karalasıca karanlık oda. Ay yanı karalasıca.
Havaş, havaş. Karanlık oda demişken iki çift lafım var benim onlara.
Heh. Söyle yavrum, söyle gelsin.
Getir getir.
Gönder gelsin.
Benim kocam başkaları gibi
Getir.
Çocuğu da oradan, aynen eşi
tek bırakmaz.
Ben e, beleşe tatile, ben beleşe tatile e, tatil yapıyormuşum.
burada, enişte burada, çocuğu burada.
E, bir Almancıyı daha soyuyormuşum.
Nerede?
Ondan sonra e, sekiz, sekiz metrelik bir mutfaktayım.
Aa, <laughs> daha neler.
Evet, gurur duyuyorum. sekiz metreyse benim mutfağım.
Gayet güzel mutfağın.
Ha güzel ölçmüşsünüz. Vallahi dokuz metre benim mutfağımda.
Allah Allah.
Yalan da değil.
Kız ben sizi daha iz- izlemiyorum, kale almıyorum.
Akşam sordum ben bizimkilere.
Niye biliyor musunuz? Karanlık odasınız. Karanlık oda gibi, karanlık ekransınız.
Kim olduğu belli değil. Ne bok yedikleri belli değil. Benimle uğraşmasınlar.
He, karanlıkta kim kimi tutarsa öper orada.
Heh, ben ben nikahsız yaşıyormuşum.
<laughs> Hadi ya.
Ben burada e, adamların yuvasını yıkıyormuşum. Ne oldu? Bana bir, he, bir, bana bir de demişler ki ayda bir sefer geliyor.
Aa.
Ha, ayda bir sefer geliyorum da yirmi dokuz günde sana mı gönderiyorum ben kocama?
Enişten mi aydı bir kere?
Ayda bir kere benim kocam geliyormuş.
Oo, o fışkılar.
Ayda ayda bir kere benim kocam buraya geliyormuş.
Aa.
Demek ki yirmi dokuzunu seninle geçiriyor.
O zaman bu diyen demek ki yirmi dokuz günü de eniştem seni yapıyor.
Bu kadar eminsin demek ki.
<laughs> Ay varsa.
Yapmaz ki. Tenezzül bile etmez böyle pırlantalar gibi bir karısı varken.
Yani aynen. Yani yirmi dokuz gün peki nerede bu adam?
Benim kocam tenezzül bile etmez.
Ay ne kadar iğrençsiniz ya.
Benim kocam tenezzül bile etmez kimseye.
Ben şuraya bakmak ne zaman gelsem eniştem evdedir. Şimdi de adam çalışıyor, servis çekiyor. Gidiyor, geliyor, servis aralarında geliyor, dinleniyor.
Bokunu yesinler benim kocamın.
Sonra tekrar gidiyor. Ne kadar iğrençsiniz ya. Ya bu kadar insanların hayatına niye müdahale ediyorsunuz? Sizin amacınız ne?
Kıskançlık.
Siz ne kadar ipnesiniz? Siz o karanlık odalarda, karanlık ekranlarda ne bok yiyorsunuz öyle ya?
He bu da bir duble içmişim. Size ne benim içkimden şundan bundan.
Ne derdiniz ne?
Havaş fındığını da koydum, fıstığını da koydum. Bak hele bak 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 Allah.
Heh, iyi yaptın. Aha daha da güzelleşti vallahi.
İşte e, hava kız seni dolandırdım da bundan yapıyorum ha. Seni soydum.
Ya vallahi mı? Benim havayı bir haberim yok.
<laughs> Seni soydum. Ben alışkınım soymaya.
Ay yok yok. Senden gider milletten gelmez.
Şey yapma.
Kocamı da göster diyor Fatma abla, kocanı da göster diyor. Yok dediler ya.
Ha.
Yok yok boş ver abla.
Bir kere kısa.
Kız ha bak enişte de bak masada oturuyor.
Aşkım. Çek çek abla.
Dur.
Kısa bir şey al.
Aha bak enişte el salla enişte. Ha görebiliyor musunuz mu kendinizi? Bak.
Söyler misin eşine laf söylemesinler.
Bak eşi eniştem, bu da oğlu. Yani.
Eşine laf söylemesin, o kuzeye söylesin.
Bak Kuzey, karanlık odalardaki <laughs> karanlık Kuzey yapma böyle. <laughs> Işığa gel, aynen yüzünü göster. Işığa gel de biz senin ne halt olduğunu görelim. Böyle bol keseden atmak, işkembeden atmak kolay Kuzey.
Tek başına geldi orada elin adamın içiyor içiyor.
Kuzey Kuzey. Niye uyduruyorsunuz? Yazıktır, günahtır ya. Ne kadar iftirayı seviyorsunuz ya.
Niye bana da dün diyorlardı ya elin adamını enişte diyor.
Ne kadar iftira seviyorsunuz.
İçiyor.
Bak eşi de orada, Dilek Hanım kendisi de burada.
Evet benim eşimle onlar da bacanaklar.
Ona, aynen bacanak, ikisi de eniştemiz oluyorlar.
Kime ne?
Ondan sonra niye olayları başka türlü aksettiriyorsunuz? Bak gerçekler bunlar işte, bize gerçekleri gösteriyoruz. Ama siz o karanlık odalarda, karanlık ekranlarda siz kendinizi hiç gösteremiyorsunuz ya.
Boşuna şahit olmaya alışma, başlamasınlar, mücadele
Havacım
Ha.
etmesinler.
onlar kocasız gelenlere konuşsunlar.
Aynen, kocasız olanlar vardır mutlaka.
Tamam mı?
Hani onlara konuşun yani.
Çok gelen gitti. Çok oldu. Çok oldu.
Aynen. E niye olanı da yok diyorsunuz ki? Gerçek neyse onu konuşun. Kadın zaten eşiyle gelmiş, çocuğunla gelmiş. Niye tek başına geldi diyorsunuz? Amacınız ne? Derdiniz ne? Gerçekten çok ayıp ediyorsunuz.
Onlara ne?
Çok ayıp ayıp. Ayıp.
He bir de şunu da söyle abla.
Hı.
Yedi, altı kocayı bırakmışım de.
Ha bir de
Yok.
Bunu da çıkaranın Allah
öyleymiş.
Yok.
belasını versin.
Kadın diyor ki ben iki evlilik yaptım diyor.
Beşinci. Beşinci kocammış benim.
İkinci eşim bu diyor.
Yeni öğrendim.
Ve uydurmuşlar ki beş tane eş değiştirmiş diye.
Abla şunu bir karıştır abla.
Beşinciyi almış diye.
Ha şuraya karıştır, dibi tuttu.
Üç tanesi de gölgesi mi oluyor?
Dibi tuttu.
Onu da diyen biliyor kendine.
Bak o da kim dediyse, ben pek o karanlık kanalı fazla izlemiyorum.
Biz biliyoruz, biz biliyoruz. O lafı da kimin dediğini biliyoruz.
Ha o
Allah onun cezasını vere.
ha yani biliniyormuş o da.
Öküzün döllere, gavurun döllere.
Ha aynen gavrın cavrın derler, gidenin derler.
Sıracalı aletler.
Ye sıra çalılar sizi gidi.
Fat, Fatma ablam da geldi.
Ha Fatma abla da geldi.
Kızı da geldi.
Oo çatlayın da patlayın.
Hoş geldine geldiler.
Ha evet aynen.
Allah razı olsun.
Ben de öyle hoş geldine geldim.
Beni de çok özlemiş geldi Fatma abla.
Fatma ablam da geldi, hoş geldine. Çatlayın da patlayın. Oh oh çatlayın da patlayın. Hadi bakalım. <laughs> Ay bir türkü patlatalım bari.
Bundan sonra böyle.
Kara
Çekemeyenler anten taksın.
Nazlım.
kaş gözlerin elmas. Bu güzellik sende de kalmaz.
Allah. Buhar oluyor kız.
Pişman olur kimseler.
Yandı mı dibi?
Yok yanmaz.
Ben onu bir test edeyim mi?
Aşkım onlar niye dedi kocasız geldi biliyor musun?
Aynaya bak gör halini.
Kocası çıksın da görelim merakı.
Annene bak gör halini.
Ha, onu mu alacaklar? Vermem enişteni, sen, sana, sana ait o.
Güzelim beni beni yakma.
Ben böyle güzel aşure yapıyor mu ha?
Beni seven
Söndürsene altını.
Milletin kocasını merak ediyorlar.
kalbi de yıkma.
Kapatayım mı?
Allah'ın emrinden çıkma.
<laughs> Fatma ablam da geldi.
Öldürücü gözle bakma.
Gel şunun tadına bir bak.
Ha?
Görsünler.
Ne?
Tadına bak diyor Fatma ablama.
Tadına bak diye. Bakayım ablam dur.
Gel güzelim beni beni yakma.
Al kavgalıyız mavgalıyız ama belki aşure barıştırır bizi.
<laughs> Biz komşuyuk arkadaşım.
Ya büyükten akıllı baştan zarar gelmez ya.
Tamam, belki aşure barıştırır bizi.
Bir nefes kadar birbirine yakınık, yakın yakın.
Karıştır.
Aynen aynen aynı bölgede oturuyorlar.
Küslük yok artık. Sizin barış kemerinizi Dilek abla.
Aynen. Aynen.
Bak ne diyorum biliyor musun? Küsüz müsüz ama diyorum belki aşure barıştırır bizi, tadına bak hele diyorum.
Barış.
Tadı güzel.
Şunu bir koyayım şuraya aşkım.
Gel güzelim
Beğendin mi?
Güzel güzel.
Ben de onayladım anne, çok güzel.
beni beni yakma.
Şey Rabiş, çöp nerede?
Seni seven kalbi de yıkma.
Vallahi bulduğun yere at. Çünkü var ya elektrik yok, sular yok, bizim yok.
Allah'ın emrinden
Galiba şey elektrik geldi
Geldi
çıkma.
ha.
geldi. Öteyim mor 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 mor.
Çimine. Geldi mi?
Öldürücü gözle bakma.
Aha geldi geldi.
Kız söylesene suyu bağlasın.
Dırırırırın, dırırırırın. Ney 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 ney. Vallahi müziğini de yapıyorum. Onlar orada konuşuyor arkadaşlar. Ben burada kendi havamdayım.
Şey.
Vallahi <laughs> ben burada kendim çalıp kendim söylüyorum. Elektrik geldi mi?
Geldi geldi.
Aa gelmiş kuzum. Sulara o zaman açılmıştır sular.
Ay ben benim biraz
Oldu arkadaşlar, kaç dakika oldu bilmiyorum ama bir on dakika olmuş. Neyse ben kapatıyorum. Sizleri öpüyoruz. Buradan Rabişimin e, bağ evinden. Bakayım Fatma ablam görünüyor mu? Ne kadar karanlık çekiyor, görüyor musun Fatma abla?
Görünüyor görünüyor. Ha, acaba telefonda mı arıza var?
Yok, arıza değil, böyle çıktı. Telefon böyle çıktı. <laughs> Sizleri öpüyoruz arkadaşlar.
Ha.
E, Rabiş'in bağ evinden sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bir dahaki vloglarımda görüşmek üzere diyoruz. Ben Havva Tutkun, o Fatma'nın köy evi. Da, neydik? Fatma'nın köy hayatı. Fatma'nın köy hayatı.
Allah'a emanet olun.
Sizleri çok seviyoruz.
Allah Allah'a emanet.
Hoşça kalın. Bizde kalın canlar.